Günaydın. Bilin bakalım neredeyim? Antalya'ya geldim. Arkadaşlar aslında açılışı tabii ki İstanbul'da yapacaktım ama bu bir Antalya vlogu olacak. Biliyorsunuz ben İstanbul'a taşınalı 5 ay oldu. Ve 5 aydır Antalya'ya bir kez bile gelmedim. <laughs> Nankörlük seviyem. Neyse şimdi dedim ki artık bir ailemi, köpeğimi görmeliyim, arkadaşlarıma kavuşmalıyım. Gideyim bir an önce onlarla güzel biraz bir hafta geçireyim. Aslında dün geldim ama dün çok uykusuz ve yorgun oldum ve tabii ki hani birazcık böyle ailemle hasret giderdiğim için kayıt yapmak istemedim aslında. Vlog'a o yüzden Antalya'da ikinci günümle başlayacağım. Bugün birazcık yoğun bir gün olacak. Şimdi spora gideceğiz Büşra'yla önce. Spordan sonra geleceğim. Duş, hazırlık. Arkadaşlarımla buluşacağım. Aşırı heyecanlıyım. Bilmiyorum ne yaparız. Aslında 7, bu arada yasaklar kalktı. Ama şöyle kalktı. 7'ye kadar hani her yer açık. Bir zaman muhtemelen bir mekana gitmeyiz de böyle çimlerde falan sandalye atıp otururuz. Onun dışında 9 yasağı devam ediyor. O zaman biz şimdi spora. Yes, spora gidiyoruz. Bu yolları yürümeyi özlemişim. Arkadaşlar spordayım. <laughs> Çok kötü görünüyorum aşağıdan. Kameramı almayı unutmuşum yine. O yüzden bu rezalet görüntüyle sizi baş başa bırakacağım. Başlıyorum arkadaşlar.
This ain't what you want. This ain't what you want now. No, this ain't what you want. Too alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a scotch bunny. Don't try study me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Sporumuz bitti. Bu görüntü kalitesi ve ses için üzgünüm. Mikrofonu taktım gerçi daha iyi çıkıyordur. Şimdi arkadaşlarımla buluşacağım bu akşam. O yüzden çok mutluyum. Büşra'cığım. <laughs> Eve gidip duş alıp hazırlanacağım. O zaman evde görüşürüz. Oğluşum. Bu maskenin peki göz altlarım bu kadar mor gösterişi. Evet, hello tekrar. Ben hazırım. Şöyle giyindim. Biraz böyle belki parkta falan otururuz diye rahat bir pantolon giymek istedim. Sandalye atıp oturabiliriz yani ne yapacağımız çok belli değil ama şu an hava durumuna baktım, yağmurlu gibi görünüyor. O yüzden her şey hazırlıklı olarak konuşamadım şöyle. Bu arada ay buradan dikişlerimin izleri görünüyor. Birazcık çekmiş bu galiba üstüm. Neyse makyajımı göstereyim. Benim zaten imza makyajım. Her zamanki makyajım. Hiçbir fark yok. Ya şunun bir tipine bakın. Şunun bir tipine bakar mısınız?
Aşkım.
Çocuğum. Minnak çocuğum.
Ya bu ne ya? Bu nasıl bir yatış? Delireceğim. Tontişim. Burnunu yediğim. Tipe bak.
I've been up for 3 nights. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sun.
O kadar yoldayız şu anda, markete gittiler bizimkiler. O kadar övdüm övdüm. Çok sıcak, çok sıcak. Şu anda hava buz gibi. Gerçekten çok esiyor, çok rüzgar var. Böyle bildiğiniz yorgan falan giydim. Şimdi Arabika'ya gidiyoruz. Beni Antalyalılar bilir. <laughs> Arabika'dan hiç çıkmam. Ya denize yakın oluşu, böyle ferah oluşu falan seviyorum. Şimdi orada yer bulabileceğimizden çok umudum yok. Çünkü gerçekten en kötü kafeler bile fulldü. Bugün cezanın kalkışının ilk günü çünkü. Bakalım ne olacak. Ay şu an topaç gibi görünüyorum. <laughs> Büşra'nın poz vermesi. Arkadaşlar Arabika bizi çok özlemiş. Ay güzelliklere bakın. <laughs> Doğal davranın. <laughs> Biz dedikoduya başlıyoruz.
Anlatayım kaç aydır
Günaydın. Herkese yeni bir günden merhabalar. Dün TikTok'ta bir canlı yayınım vardı. Canlı yayın yaptım. Sonrasında tabii ki ay şuranın haline bakın. Tabii ki unutkan bir Ezgi Sert olarak vlog çektiğimi unuttum. Dünü kapatmadım ama zaten saat 11 falandı yani. Ne 11, 12, 1 olmuştu. Ondan sonrasında yatıp uyudum. Çok bir şey yapmadım. Gün ikinci gündeyiz. Şimdi alışverişe gidiyoruz. Yani alışveriş yapar mıyım bilmiyorum. Değiştirmem gereken Zara'da birkaç tane şey var. Onlara bakacağım. Kahve falan içeriz. Öyle gider diye düşünüyorum bugün. O zaman dışarıda görüşürüz. Ha tabii ki kombinimi göstereyim.
It's getting to my head. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere
Arkadaşlar her yer o kadar kalabalık ki şu an. Beni duyamıyorsunuz.
in there there's a good guy, but he runs
Ben yine vlogu unuttum. Gerçekten unuttum yani. Böyle bir şey olamaz.
Ezgişim gidiyor. Çok üzgünüm.
Dur kız, daha yeni geldim.
Çok üzgünüm, beni buralarda yalnız başıma
Ses hiç çıkmıyor, bağırman gerek.
Beni buralarda yalnız başıma bıraktı.
<laughs> Annem de burada. Hello. Arkadaşlar ses çok kötüdür muhtemelen, o yüzden çok açmıyorum. Kamerada taşımak istemiyorum yanımda açıkçası.
away at midnight. I'm sorry that I stole your car and got those tattoos on my arm.
Ay suyun güzelliğini görüyor musun?
İnsanlar ne yapıyorsunuz? Balık tutuyorlar. Teyze.
Suyun içini görüyor musunuz?
Seni biraz da çekeyim şöyle.
Arkadaşlar ben artık denize girmek istiyorum. Yaz gelsin. Çok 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 mutsuzum. Şu soğuk bitsin. Şu montlardan kurtulalım. Hadi gidelim.
Tamam.
Selam arkadaşlar. Saçımı at kuyruğu yaparak böyle rezalet bir hale getirdim. Bu arada duş almaya bile vaktim <laughs> olmadığı için saçımı spreyleyip topladım. Neyse şimdi duş falan alacağım. Sonra hatta belki şimdi reels çekerim. Bilmiyorum, saçımı bir şekilde sokabilirsem çünkü 7 oldu. Bir saat sonra paylaşmam gerek. Eve geldik şimdi. Bugün ne yaptık? Annemle işte bir dışarı çıktık. Kahve falan içtik. Sonra Büşra'yla içtik. Sonra eve geldim. Yemek falan yiyeceğim. İnanılmaz acıktım. Onun dışında Reels çekmem gerekiyor. Geldiğimden beri yani 3 gündür Reels çekmiyorum Instagram'a. Biliyorsunuz hani Instagram'da benim tam zamanlı bir mesai harcadığım bir şey. Sosyal medya mecrası. O yüzden orayı da boş bırakmamak gerek. Neyse şu saçımı başımı falan düzenleyeyim. Bir Reels çekeyim istiyorum. Ay çok kötü görünüyorum gerçekten. Bir Reels çekeyim istiyorum. O zaman birazdan ben Reels çekerken görüşür müyüz bilmiyorum. Birazcık bu arada çok fazla yürüyünce göğüs güncellemesi yapalım. Estetik güncellemesi yapalım. Ay dolabım çok dağınık. Bugün salı mı? Çarşamba yarın. 4 hafta bitmiş olacak yarın. 4 haftada ne değişti? Artık bir tık daha rahatım. Evet, spor ağırlık kaldırmaya bir ay sonra başlayabilirsin dedi ama ben üst gövdemi kullanabileceğimi hiç zannetmiyorum ki zaten sadece bacak kalça çalışabilirim. Onun dışında hala zaman zaman ağrılarım var. Mesela çok yorulunca, çok efor harcayınca bugün biraz yürüdük. Nefes alırken falan ağrım var şu an. O da normalmiş. Hepsini konuşuyorum arkadaşlar. Hepsi normalmiş. Şimdilik böyle İstanbul'a döndüğümde bir kontrole gideceğim. Şimdilik durumlar böyle arkadaşlar. Ödem konusuysa şöyle yandan baktığınızda zaten siz de fark ediyorsunuz. Şurası şiş yani. Oranın şiş olmaması gerekiyor normalde şu kısmın. Burası inecek inşallah, inerse yaza kadar rahat etmek istiyorum. Ama birazdan görüşürüz. Arkadaşlar Reels'imi de çektim. Of çok mutluyum şu anda. Yani birazcık hızlı ve kolay bir Reels oldu ama olsun. Reels Reels'tir deyip. Şimdi durun, elbisemi biliyorsunuz ama hangi elbiseyle Reels çektiğimi de göstereyim. Ay çok güzel, bu elbisemi çok seviyorum. Dışarıda hiç giymek kısmet olmadı. Hep videolarda görüyorsunuz ama bu arada göğüslerimin de son durumunu <laughs> görmüş oldum. O zaman ben bugünü de bitiriyorum arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Üçüncü günden herkese merhabalar. Sanırım bugünü de vloga ekliyorum. Bence eklemeliyim. Şimdi Büşra'yla dışarı çıkacağız. En sevdiğim mekanlardan birine gideceğiz. Orada böyle bir şeyler yiyeceğiz, bir şeyler içeceğiz. Tatlı bir gün olacağını düşünüyorum. Ortalık sakinken çıkalım istiyorum. Saat şu an 1:30 galiba. Çıkıp böyle tatlı bir işte gün geçirelim istiyorum. Hava da inanılmaz güzel, 22 derece falan gösteriyor. Çok mutluyum o yüzden. Şöyle bir üst giydim ve kot giydim. Ay, her yeri yine çok dağıttım. O zaman dışarıda görüşürüz.
Ben yine tabii ki kameramı unuttum ve kulaklık da yok değil mi? Konuşabilmem için kulaklık da yok. Muhteşem. Bu rezalet bir vlog oldu. Özür diliyorum herkesten şu an. Şu anda dışarısı dolu, hava güzel olduğu için.
Peki bizim
İçeride bekliyoruz.
aynı işleri almamız yine birbirimizden habersiz.
Her zamanki gibi. Ani bir şekilde dışarıya geçtik. Ay çok uyuz uyuz konuşuyorum şu an. İnsanlar sinir olacak.
Sesim gelmiyor büyük ihtimalle.
O zaman Büşra'cığım. Yeminimizi bozduk. Pizzamız da geldi. Büşra'cığım <laughs> açız. <laughs> Ay çok güzel.
Yine diyet muhabbeti yapacaktım da yapmayacağım şu anda.
Yok, diyet miyet yok arkadaşlar.
That don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm.
Arkadaşlar yine yer değiştirdik. <laughs> Hiçbir şey beğenmiyorlardı. Kalkıyoruz.
So I don't take it way too far.
Şimdi de Starbucks'tayız. Kafeler açıldıktan 2 gün sonrası arkadaşlar. Çok normal değil mi? Eve geldik arkadaşlar. Of yine çok yorucu. 3 gündür yemin ediyorum koşturmaktan, ay şuraya bak, perişan oldum. Şimdi birazcık uyuyacağım ben. Gerçekten uyuyacağım yani. Çünkü harbiden yoruldum. Büşra'cığım. <laughs> Büşra bile yoruldu ya.
Of evet, sen var ya beni aşırı yordun buraya gelip.
Hiç eve girmedik.
Uyumak istiyorum artık.
Ya hani çok uzun süre kalmayacağım için dedik ki hani gezelim bari, evde değerlendirmeyelim. Bir de hava çok güzeldi.
Hava cidden güzel. Bu kızı Antalya'ya tekrar taşındıracağım.
Ay çok yorgun görünüyorum. Tekrar taşınmam da yaz Antalya'da geçireceğim arkadaşlar.
Ben de.
Yani 1 Mayıs gibi falan, 1 Mayıs değil, 1 Mayıs ayı. <laughs> Mayıs gibi falan gelirim. Mayıs'ın ortası bence iyidir. Gelirim, Ekim'de dönerim İstanbul'a. Bence mantıklı. Kışın Antalya'da bir şey yok ki zaten, değil mi?
Evet.
O zaman akşam falan belki konuşuruz. Herkese 3. günden merhabalar. 4 müydü yoksa artık sayamıyorum. Her gün vlogu bugün bitiriyorum diyorum ama sonra vazgeçiyorum. Böyle upuzun bir vlog olsun bu. Şimdi Büşra'ya dudak dolgusu yaptırmaya gidiyoruz. İlk kez yaptıracak, yani iğneli ilk kez yaptıracak. Böyle atışlı bir şey yaptırmıştı. Ondan çok istediği sonucu elde edemedi. Şimdi bugün dediğim gibi ona dudak dolgusu yaptırmaya gidiyoruz. O yüzden tabii ki sizi de yanımda götürmek istedim. Şimdi çıkacağız, saat 1 şu an. 2'de randevumuz. Birazdan çıkacağız. Sonrasında da yine biz bir kahve falan bir şeyler <laughs> içeriz diye düşünüyorum. Evet, Gofişkom da burada uyuyor. Benim aşkım bu. Tipe bakar mısınız yahu? Şunun bir... Yiyeceğim yiyeceğim. Her yerini yiyeceğim senin. İşimiz ne kadar sürer bilmiyorum. Bence bir saat, yani yarım saat kremin uyuşturmasını bekleyeceğiz. Sonrasında işte işlem falan derken 3 gibi biter diye tahmin ediyorum. Bir McFit'e uğramam lazım. Çok sinirliyim McFit konusunda. Onu da anlatırım belki, bilmiyorum. Bir şeyler olmuş, bir sıkıntılar çıkmış, üyeliğim iptal olmuş falan. Sinirlerim çok bozuk. <laughs> Bu kadar zamansızlığımın içinde şimdi bir de onunla uğraşacağım. Neyse. Bu arada akşam Merve ile kalacağım. Merve'ye gideceğim. Orada vlog çekebilir miyim bilmiyorum. Çekemezsem de vlogu evde sonlandırmış olurum. Şimdilik bu kadar.
Bitik o.
Şeye devam mı ediyorsun vlog?
Vlog devam arkadaşlar. 3. gün galiba bugün. Aynen.
Evet.
Şimdi gidiyoruz. Bizim eve çok yakınmış doktorun kliniği. O yüzden dedik ki havada çok güzel, yürüyelim 1 kilometre falan, 1,5 kilometre. Çok sıcak. Kürkle falan çıkan bir İstanbul kekosu düşünün.
Sen tam bir İstanbullu olmuşsun.
Ben üşümeye 1 gram tahammülüm yok. Hiç yok yani, gölgeye girdiğimiz zaman montu üstüme atıyorum. Çok üşüyorum İstanbul'da çünkü. Yandan bakalım. Ay senin de üst dudağını önde yapmış ya.
Nasıl yapacağımıza karar verelim. Evet, burası tam istediğim gibi oldu. Biraz öne gelebilirsiniz.
Arkadaşlar çıktık. Starbucks'a geldik. Büşra'cığım nasılsın? Şu anda şiş biraz.
Çok konuşamıyorum.
Ödemli, bir şey yiyip içemiyor.
Of, ona deliriyorum şu an. Kahve içemiyorum.
Yan dön bakayım. Diğer tarafa.
Evet.
Neyse kahvelerimizi içip eve geçeceğiz. Ben niye bu kılıkta vlogu açtım bilmiyorum. Ay yüzüm gözüm makyajımı ayrı temizleyeyim dedim duştan sonra. Neyse şimdi eve geldim. Muhteşem görünüyorum gerçekten. Her halimi görmeseniz olmaz. Şimdi bir hemen ojelerimi silip oje sürmem lazım. Sadece hazırlanmak için 45 dakikam var. O yüzden hemen kaçıyorum. Bay bay. Evden çıktım. Allah'ım bu kaçıncı evden çıkışım. Gerçekten çıldıracağım. Bir telefonla çekiyorum, bir kamerayla. Kamera taşımak istemiyorum. Umarım telefonla çektiklerim çok rezalet olmaz. Umarım. Şöyle tight might giydim. Eve gidiyorum zaten. Dışarı çıkmayacağız. Bir market falan uğrarız. Şarap marap alırız. Sonra Mervoş'cumla bugün muhteşem bir kızlar gecesi yapacağız. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar dün tabii ki vlogumu yine bitirmeyi unuttum. Bugün 4. gündeyiz. Ve kahvemiz, tatlımız, hep beraber oturuyoruz. Çok gürültü var, o yüzden çok fazla şey çekemiyorum. Evde görüşürüz. Eve geldim ya, o kadar karman çorman, karman çorman bir... Ay şu an şey yapamıyorum. Heh, şöyle ışığı alayım. Bir vlog oldu ki biliyorum şoktasınız <laughs> ama gerçekten hani oradan oraya oradan oraya böyle her şeye yetişmeye çalıştığım bir Antalya aslında seyahati <laughs> oldu. Biliyorsunuz ben 5 aydır falan İstanbul'da olduğum için böyle bir özlem giderme temalı oldu. Arkadaşlarımı görünce falan da unuttum vlogu falan. Ama küçük küçük neler yaptım, nerelere gittim paylaştım. Tam da yasakların kalktığı döneme denk geldiği için birkaç yere de gidebildik. Bence güzel ve keyifli oldu. O zaman şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda yeniden görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.